Evet, Kıyı Avcısı kanalından yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün nereye geldik? Bugün Denizli Göleti'ne geldik uzun bir aranın ardından. Tatlı su avı yapacağız. Şöyle testere lider atmakla başlayalım. Pinky düğümü yapacağım.
Evet, gene her zamanki gibi çamurlu değil mi? Yok değil, yem yem taksın. Takıyorsa da ama takarsan çok pahalı. Takarsın. Bir şey olmaz, canı sağ olsun. Sağ olsun. Tanesi geldi yetmiş seksen lira, bazen yüz lira.
Şöyle üç tur geçirdim.
Sıfır bir şeyler.
Şöyle halkadan geçiriyorum.
Ceviz
Islatıyorum ve kapatıyorum. Bu kadar.
Öğretirim ben sana. Açık bir yer olsa daha iyi olur. Burada yer değil.
Evet, pinky düğümü bu şekilde arkadaşlar. Fazlalığını kesiyorum.
Buna bağlı. Tanımışsına bağlı. Yani görünmüyorsun diye bağlı.
Evet. <clears throat> Su bayağı kirliymiş. Muhtemelen uzun zamandır durduğu için şöyle bir bakalım. Şöyle ufak sunumdan başlayalım.
Böyle su tertemiz bir yer bul, hemen balık tutar.
O yüzden biraz ileri bakacağım ben.
İşte bakacağız, temiz yer bulacağız. Ondan sonra orada ya hepsini tutacağız. Yoksa biz burada akşam kadar
Biraz, biraz daha ileri gideceğim ben. Bakalım orada bir şey yapabileceğiz. Su aşırı pis.
Burada bir de şeye geliyor. Ufak vibrasyon jigler var ya.
Ha, gelir abi.
Onlara da şey çok geliyor.
Ben bayağı uzun zamandır gelmiyorum ya baraja.
Çok çok geliyor onlara ya.
Planımız işe yaramadı. Biz de <laughs> balığı nerede buldum? Şu pörçe bakın. O kadar aradım taradım bulamadım. Balığı bu ufacık yerde buldum. <laughs> Ufacık bir su akıyor buradan da.
Balık ağaçların arasında saklanıyormuş. İnsanlar da çok kalabalık. Ona rağmen bir şekilde yolunu bulup balığı kandırmaya çalışıyorum bakalım. <laughs> Geldim, kamerayı açmaya baktım, olmadı ilk atışta. Güzel bir balık aldık. Bakalım devamı gelecek mi? Hop. <laughs> Evet. Böyle bir tane daha. <clears throat> Pörçler buraya saklamış arkadaşlar. Bakın. Küçük yavru bir pörç. Bakalım devamı gelecek mi? Hop. Bir atış daha yapayım. Hop. <laughs> Şöyle bir ufak pörç daha. Şöyle göstereyim size. Onu da salımını yapıyorum. Tekrar deniyorum bakalım. Şurada ağaç diplerinde saklanıyorlar. Oo, hop, aa. <laughs> Her atış balık. Şöyle göstereyim. Bir pörç daha. Ufak bir pörç. Küçük sunum arkadaşlar, faydası. sıfır nokta altı gram mikrobite tungsten. Ondan sonra M H on dört sanırım, on iki numara yine. Aa, olmadı. Evet, şimdi bakalım. Balık da anladığım kadarıyla aç. Şu an <laughs> güzel gittik yani. Şu şeye rağmen, pisliğe akıntıya rağmen. Oo, evet. Bir balık daha. Şöyle. Yine ufak bir perch. Şöyle göstereyim size de. Salımını yapıyorum, devam. Burada şu görmüş olduğunuz ağaç diplerinde yatıyorlar. Bakın şimdi buraya bir atış yapacağım. Hop. Ha, bıraktı. Bıraktı. Tekrar aynı yere atış yapıyorum.
Evet, aldım. Hop. <laughs> Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hayır oğlum. Şöyle bir perch. Devam bakalım. Evet, güzel yere düştü. Oradan alma ihtimalimiz yüksek. Mangal yapanlardan çok duman olabilir. Şurada bir yer daha var. Oraya doğrayacağım şimdi. Birazdan. Hatta oraya doğru bir gidelim bakalım. Ne olacak, ne bitecek. <clears throat> Su yine oldukça akıntılı. Ama pörçler oraya yer yapmış. Siz de gördünüz. Hemen hemen her atışı aldım. Buraya bir bakalım. <laughs> İlk atış. Hop. Ne geliyor? Küçük bir perch. <laughs> Şöyle göstereyim. Sanırım akıntıyla buraya gelmişler. Ben öyle tahmin ediyorum. Su bir ara çok yükseldi. Ondan sonra onlar da burayı, ah, ikinci atış bıraktı. Bıraktı, çok güzeldi, bıraktı. Tekrar deniyorum aynı yeri. Oh, evet. Heh, gene bıraktı.
Abi balıkları
Efendim?
Sen neye atıyorsun abi?
<clears throat> Ben mi ufak balıkları tutuyorum ya, keyfi.
Attın bir tane az önce.
Aha.
Ne o mezgit?
Perch.
Yok kalamıyor.
Mezgit'in burada ne işi var la?
Yok.
Ya saçmalama ya. O deniz balığı. Tuzlu, tuzlu su balığı onlar.
Allah Allah. İpince olta la. Bak gitti gördün mü? Ama
Bak.
Levrek levrek.
Aa mezgit lan.
Perch ya, tatlı su levreği.
Abi o ne?
Perch, tatlı su levreği.
Ha devre.
Böyle küçük bir perch daha.
Niye onu oradan tutup oraya atıyorsun abi?
Diğerlerine söylemesin.
Burayı temizliyor adam.
Diğerlerine söylemesin diye.
Sen hep böyle tutup tutup atıyorsun ha abi.
Ee, ee. Abi onu oradan kurtarma şansın var mı? O dalı istersen kır, komple gönder bana. Kurtardın mı? Bırak.
Sanki sen zevkini mi yapıyorsun, balık tutmaya çalışıyorsun?
Ben keyfi abi.
Atıyorsun, suya atıyorsun.
Yani büyük de olsa bunlar salarım.
He?
Büyük de tutsam salarım.
Allah Allah.
Aha.
Lan harbi hemen tutuyor abi, o ucundaki ne?
Silikon yem. Şöyle.
Abi alsana oradan bir tane.
Dayı adam değil ki. Dayın bir adı olsun sen. Ben arabayı getireceğim dedim.
Abi ondan fazla var mı sende?
Arabaya bak.
Var.
Tamam abi sekiz geldi ya.
Ne kadar? Evde bırak. Bir tane versene abi ondan bana.
Tamam veririm. Şöyle. Küçük balık daha.
Başkan onlar yeniyor mu?
Yeniyor da bunlar daha çok küçükler ya.
Tamam boş ver hadi.
Bunlar daha yavru.
Buraya atsana buraya.
Yanında var mı abi ondan fazla?
Var var, dur vereceğim size.
Aa, aslında çok zevkli ha. Abinin yaptığı da çok zevkli baba.
Amca ondan yok sen amca. Amca. Yok ama sahipte yok.
Vurdu da orada almadı.
Aynen. Bak bak hemen ya hemen. Abi çok iyi ya.
Yemek yemek
Şöyle vereyim ben size.
Ne abi? Senin suya düşersin.
Abi sen bunu bana mı veriyorsun? Bir tane alayım mı?
Yo yo, hepsini al.
Tamam sağ ol abi.
Sen de sağ ol.
Boru kurdu, boru kurduna benziyor.
İşte onun oyuncağı bu, plastiği.
Oyuncak bu da. Şey, denizdekiler de gelir mi buna?
İşte normalde bununla denizde yakalıyorum abi de.
He?
Burada da öyle yakalıyorum yani, geliyor balık.
Denizde gelir mi denizde?
Geliyor geliyor. Mezgit, istavrit, izmarit.
Vallahi.
Benim videolarım var YouTube'da.
Abi Instagram'ın var mı?
Var.
İsmini versene.
Bir ismini al da bakalım ya. Buradan alırız ya. Balık oltacılarda var mı bu?
Var var abi.
İsmin ne abi?
Kıyı AVCISI YouTube'dan yaz. Kıyı AVCISI YouTube'da.
Kıyı AVCISI.
Aha.
Şeyde Instagram'da o değil mi?
Evet, Instagram'da da var.
Ama önce buradan başlayalım.
Hop, bir tane daha.
Abi buraya at buraya. Çocukları buraya koyayım da çocuklar oynayayım.
Allah Allah. Demek ki bunu boru kurdu sanıyorlar değil mi?
Aha.
Serhat Sömerli mi?
Evet.
Takip ettim abi seni.
Eyvallah, sağ olasın.
Ali abi.
Demek ki bunu boru kurdu sanıyorlar.
Oo sen bu işin ehlisin abi ya.
<laughs> Eyvallah. Burası çok kalabalık oldu. Kaçalım ufaktan. Başka maceralara yelken açalım. Selamünaleyküm.
Elime bak, elime bak ya. O yüzden kuyruğundan tutuyorum.
Bakın vuruşlar aldım. Evet. Bakın gördünüz mü? Küçük sunumun faydaları. Şöyle. Yavru küçük bir perch. Dur bakalım. Dur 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 dur. Sakin ol. İşte bu yüzden diyoruz ki arkadaşlar, eğer molsallı kullanıyorsanız snap kullanın diye. Bakın gördünüz mü? Ben sunumu bozmasın diye snap kullanmadım. Kullanmıyorum. Bu şekilde bazen kurşun yerinden çıkabiliyor. Tungsten veyahut da adı her neyse. Evet, şöyle bir daha deneyelim bakalım. Şimdi bakalım. Bu seferki balık değil arkadaşlar. Dal yakaladım. Hep balık yakalayacağız diye bir şey yok. Biraz da dal yakalayalım. Kullandığım yem arkadaşlar büyük bir yemin kuyruğu. Kuyruk kısmını kullanıyorum. Şimdi tekrar deniyorum.
Meze dahil mi? Ne işi bu?
Bak bakın atar atmaz aldım.
Anne şimdi gelmese ben varım.
Bakın gördünüz mü? <laughs> Yemimi bırak.
Dur amca bir tane daha, bir tane daha. Alın mı bir tane daha amca? Amca kutu bakıyor küçüklerimize de. Şey yapmış olur Ne?
Bun-, bunlar daha bebek. Bunlar daha çok küçük. Bunlar normalde büyüyorlar.
E yok, oynatmak için çocuklar şey yapıyor da biz ona koydu, onu aldı sen de.
Geçti ya.
Suya koydu.
Ya dede bir tane balık var koyalım.
Evet. Bir tane daha aldım. Bu biraz iyi.
Aha, amca tuttu. Amcası onu da güzel tuttu.
Bakayım abi. Çocuklar biraz sevinsin, geri salacaklar.
Güzel.
Al bakalım.
Atla da bir
İşte. Bu da onun doğal sunumu. Şöyle görüyor musunuz?
Anam ne yapayım? Oradan sonra.
Bu da doğal sunum. <laughs> Tırtıl. Evet. Mikro sunum diyorum. Bugün Ester kullanıyorum arkadaşlar. Sunline'ın bir buçuk L B'lik, yani iki buçuk, sıfır iki buçukluk. Evet, bıraktı. Bir daha alır mı? Telefonum çalıyor sanırım, gitme vakti geldi arkadaşlar. Alo. Efendim Adem abi. Tamam, geliyorum. Tamam. Ops, evet. Şöyle bir tane daha bu seferki. Evet, bu seferki de yavru bir perch. Şöyle salımını yapıyorum. Evet. Bu sefer videonun son balığı geliyor arkadaşlar. Evet. Bir atış daha yapıyorum. Dediğim gibi akıntıyı kullanıyorum. Zaten akıntıda yemim oynuyor bakın. Hiç hiçbir şey yapmama gerek yok. Yemim zaten kendi kendine oynuyor. Sadece balıkların ona düşmesini bekliyorum derken evet, bakın gördünüz mü? <laughs> Şöyle. L R F demek her zaman büyük balık demek değil arkadaşlar. Bazen böyle gelip de küçük akarsularda, dere kenarlarında balığın tadını çıkarmak da ayrı bir güzel oluyor. Aa, evet, bakın bir tane daha peş peşe. Gördünüz mü? Sunumum küçük ve küçük balıklar tutuyorum. Son bir kere daha atacağım arkadaşlar. Sonra yer değiştireceğim.
Öyle sabaha kadar da balık tutarım. Heh, bıraktı.
Ağzı açık dökülür. Dökülürse çok fazla açık.
Bu bırakırsa başkası alır. Şöyle. Tekrar bir balık. <clears throat> Tekrar deneyelim bakalım. Evet. Şöyle. <laughs> Bir balık daha. Bakın gördünüz mü? İşte bundan bahsediyorum. Tungsten böyle çıkıyor. Evet, salımını yapıyorum arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Bakalım.
Anne. Anne. Ama anne buradan su alıp koyalım. Başka sudan ihtiyaç
Görüyorsunuz arkadaşlar, boş yok. Çünkü küçük balık küçük sunum seviyor. Çıldırıyor bunu yemek için. Bir de farklı bir renk, alışık olmadığı bir renk. Tabii bu, bu, burada bir de esterin görünmezliği, küçük sunumu doğal bakın. Doğal batırışı giriyor devreye.
Anne.
Gördünüz mü?
Anne delik açtınız mı?
Şöyle. Görüyorsunuz hemen hemen her atış balık alıyorum. Böyle keyfini çıkarıyorum.
Ay balıkların ısırırım. Balıkların ısırırım.
Bakın şimdi hiçbir şey yapmama gerek yok. Akıntıya bırakıyorum. O zaten etrafta balık varsa o onu bulur arkadaşlar. Bakın, gördünüz mü? Heh, bıraktı. Bakalım bıraktığı yerden yine alır mı? Alacak gibi. Hadi oğlum. Evet, bu sefer olmadı. Tekrar deneyelim bakalım. Güzel yere düştü. Şimdi bakın akıntıya bırakıyorum ben sadece. Bakın. Gördünüz mü? Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Ha? Neyi?
Şöyle videonun son balığını da salıyorum.